Herkese merhaba. İster patates çanağında tavuk sote deyin, isterseniz patates karnıyarık deyin. Mükemmel bir lezzetle karşınızdayım. Haydi tarife başlayalım. Önce bir adet büyük boy soğanımızı doğramakla işe başlıyoruz. Soğanın rengi hiç fark etmez. Bizim evde bu vardı, biz bunu kullandık ama siz normal beyaz soğan da kullanabilirsiniz. iki adet yeşil biber kullandık. Onları da ince ince doğruyoruz. İsterseniz kapya biber de kullanabilirsiniz. O da çok yakışacaktır bu tarifin içine. Çok olmayacak şekilde gördüğünüz gibi altı yedi adet de mantarımız var. Onları da güzelce doğruyoruz. Ve en önemli aşamaya geçiyoruz. Biz üç tane patates kullandık. Büyük boy patatesleri ortadan ikiye kesiyoruz. Ve daha sonra içini böyle oymaya başlıyoruz. Evinizde ucu sivri bu tarz bir soyacak varsa işiniz daha kolay olabilir. Ama yoksa da bir kaşık yardımıyla da içini gayet rahat bir şekilde oyabilirsiniz. Bu aşama biraz uğraştırıyor. Oymak gerçekten zorlayabiliyor. Yemek miktarını kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz. Bizim yaptığımızdan toplam altı adet çanak çıktı. Bu arada kalan patatesleri de güzel şekilde değerlendiriyoruz. Sabah kahvaltısında tavada pişirip daha sonra içine kekik falan koyup çok lezzetli bir kahvaltılık elde edebiliriz. İsterseniz börek yapabilirsiniz. Çok çeşitli şekilde değerlendirebilirsiniz. Oyma işlemini de ayrıntılı şekilde gösteriyorum. Gördüğünüz gibi kenarları ince olana kadar güzelce oyuyoruz.
Bir kasede küçük küçük doğradığımız tavuk eti kullandık. Gördüğünüz gibi patatesler ve diğer malzemeler de hazır. Biz patatesleri kızarttık. Siz isterseniz fırında da yapabilirsiniz. Şimdi de tavuk soteyi yapmaya başlıyorum. üç dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ döküyorum tencereye ve daha sonra tavuk etini pişirmeye başlıyorum. Patateslerin alt tarafı kızardı. Tersini çeviriyorum ve oralarının da kızarmasını bekliyorum. Tavuk eti beyaza döndü ve diğer malzemeleri eklemeye başlıyorum. Biber ve soğanı ekleyip onları da güzelce kavuruyorum. Yemeğimizin son dokunuşu fırında olacağı için üzerine dökmek için biraz kaşar peyniri rendeliyorum. Soğan ve biber güzelce kavruldu. Üzerine de mantarımızı ekliyorum ve onu da pişirmeye başlıyorum. Baharatlama işlemine başladım. Bir buçuk tatlı kaşığı tuz kullandım ama siz istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Biber ve kimyon kullandık. İsteyen karabiber de koyabilir, farklı baharatlar da koyabilir. Tamamen baharat işlemi sizin damak zevkinize kalmış. Burada domates sos koyduk. İsterseniz koymayabilirsiniz ama çok güzel bir lezzet veriyor. Koymanızı tavsiye ederim. Yoksa sadece salça da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar da domates salçası kullandık. Güzelce karıştırıyoruz ve artık pişirmeye bırakıyoruz. Baktınız mantar pişmedi, birazcık su ilave edebilirsiniz. Kızartma işleminin ardından patateslerimiz de hazır ve artık bütün malzemeleri birleştirmeye başlıyoruz. Görüntüsüyle, sunumuyla şahane bir yemek. Bence mutlaka ama mutlaka denemelisiniz. İsterseniz içine et de kullanabilirsiniz. Biz tavuk etiyle yaptık. Sadece garnitürlü de yapabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Aslında çok yönlü bir yemek. İçi dolu dolu olacak şekilde dolduruyorum. Aynı işlemi diğerlerine de uyguluyorum.
Salçalı bir su hazırladım, sıcak su. Onu da döküyorum ve iki yüz derece fırına veriyorum. Bütün malzemelerimiz piştiği için aslında sadece fırında biraz o salçalı suyu çeksin, daha güzel olsun diye pişiriyoruz. Az suyu kaldıktan sonra fırını açıyoruz ve üzerine kaşar peynirini ekliyoruz. Kaşarlar da eridikten sonra fırından alıyoruz ve yemeğimiz servise hazır. İsteyen yanına pirinç pilavı da yapabilir. Bence böyle tek başına da yenir. Her türlü çok güzel bir yemek, karın doyurucu. Şimdi sizin için sunumunu da yapıyorum. Mutlaka ama mutlaka tarif defterinize ekleyip yapmanız gereken bir yemek. Misafir sofralarına da çok yakışacak. Ramazan ayında da farklı bir lezzet arayanlar için çok güzel bir tarif. Kızarırken pişip pişmediğini hiç dert etmeyin. Gerçekten çok güzel oluyor. Gördüğünüz gibi zaten fırında da biraz pişirdik. Bütün malzemeler gayet güzel pişti. Tadı zaten mükemmel. Farklı tarifler arayanlar için de birebir bir yemek. Yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi, videomu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Herkese iyi günler.